Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte çok istenen Cemre Baysel röportajı yapıyoruz.
Evet, ben de çok mutluyum.
Merhaba.
<laughs> Beklenen, beklenen an geldi.
Evet.
Biz çok yoğun çalıştığımız için bir türlü fırsat yakalayamıyorduk.
Evet.
Ama artık bugün
Yapacağız.
evet, hazırım.
Ben başlıyorum o zaman. Kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Cemre Baysel. Ee, Güller ve Günahlar dizisinde Zeynep karakterini canlandırıyorum. Ee, oyunculuğa genç yaşta başladım. Yade benden daha da küçük yaşta başladı hatta. O yüzden onunla gurur duyuyorum.
Teşekkür,
Ee, onu çok tebrik ediyorum. Yolun çok uzun ve çok aydınlık olduğunu düşünüyorum. Ve onun için ondan daha heyecanlı olabilirim. Öyle söyleyeyim.
Teşekkürler. Evet, Güller ve Günahlar projesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Dizimiz hakkında çok güzel şeyler düşünüyorum. Ee, çok güzel bir hikaye anlatıyoruz. Çok güzel bağlar kurduk, arkadaşlıklar kurduk ve aynı zamanda çok profesyonelce çalışıyoruz. Ee, reytinglerimizde bu emeklerimizin karşılığını görüyor olmak beni çok mutlu ediyor.
Hmm.
Seni de ediyor değil mi?
Evet, görüyor.
Tabii. Evet. Her hafta birinci oluyorsunuz Yade Hanım. Evet, bu güzel bir şey.
Siz de birinci oluyorsunuz.
Ben de oluyorum böylelikle. Evet. Güzel bir şey. O yüzden yolumuz açık olsun, böyle daim olsun diyelim. Evet.
Ee, peki Zeynep hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani karakteriniz.
Zeynep hakkında mı? Zeynep'le Kader'le böyle bir soru var mı?
Ee, Zeynep var ama isterseniz Zeynep'le Kader'le de söyleyebilirsiniz.
Bunu birleştireyim mi? Ondan da bahsedeyim. Ee, Zeynep çok merhametli bir kadın. Ee, Kader'le de yolu kesiştiği zaman e, onu çok kardeşi, onu çok arkadaşı, hatta böyle bugün bir sahnede ondan bahsettim.
Hı.
Çok arkadaş oldular. Birbirlerine çok iyi geldiler. Kader'in enerjisi, Zeynep'in enerjisi çok tuttu. Ve birbirlerine çok iyi geldiler. Değil mi? Sen de öyle düşünüyor musun?
Evet, ben de öyle düşünüyorum.
Aynen. İyi ki yolları kesişmiş diyebilir miyiz?
Evet, bence de.
Ben de diyebilirim.
Bu projede Zeynep olmadı, olmasaydınız hangi karakter olurdunuz?
Aa, çok iyi soru.
Evet.
Hmm. Zeynep olmasaydım hangi karakter olurdum? Cihan olurdum.
<laughs> Hmm.
Cihan geldi aklıma.
Bilmiyorum, o sizin kararınız. Ben eee, şey olmak isterdim. Hmm, neydi ya? Şeyin adını unuttum.
Hangi, kim?
Hmm. Ben Mine ablanın yerinde olmak isterdim ya. İyi ki olmuş.
İlkim. İlkim olmak isterdin.
İyi ki.
Niye?
Ben yani hem benziyorum bir de e, <laughs> fiziksel özellik biraz benziyor.
Kıvırcık saçlısınız. Fiziksel özellikleriniz kıvırcık. Evet.
Ee, bir de nedense Hayal'le Mina, yani Hayal'le İlkim karakterini daha çok böyle seviyorum.
Hı hı.
Bir de Zeynep'i de seviyorum tabii ki, unutmamalı özellikle.
Hı hı, hı hı, hı hı. Tabii. Ama o daha yaşları yakın, daha öğrenciler, değil mi? Okula gidip geliyorlar. Evet. Aksiyonlu. O yüzden olabilir. Doğru. Hı hı.
Ee, şey, bir de şey soracağım. Oyuncu olmak isteyenlere ne tavsiye eder verirsiniz?
Hmm, oyuncu olmak isteyenlere, iyi bir oyuncu olmak isteyen oyuncu arkadaşlarıma, senin gibi genç yaştaki oyuncu arkadaşlarıma çok disiplinli, e, çok iyi dinleyen ve çok okuyan kişiler, bireyler olmalarını tavsiye ederim. Ve böylelikle işleri daha kolay geçer. Hep gözlem yapmalarını tavsiye ederim. Rica ederim.
Ee, şu ana kadar yayınlanan bölümlerden en sevdiğiniz sahne hangisi?
Hmm. Senin en sevdiğin sahne hangisi?
Benim en sevdiğim sahne sanırım halı yıkama.
Aa, sen çok eğlendin.
<laughs> Evet.
Aa, Yade orada çok eğlendi.
Evet, biraz fazla eğlendim.
Ben de tüm sahne seni seyrettim ve seninle eğlendim ben de. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Yani oyunumu kol- kolaylaştırdın. Yüzüm güldü sayende. Hmm, benim en sevdiğim sahne... Ay, hepsini seviyorum.
Hmm, tamam.
Sence benim en sevdiğim sahne hangisi olmalı?
Benim en sevdiğim sahne... Bilmiyorum. Benim olmadığım sahnelerde.
Sen bu soruya bak hazırladığın için hazırlıklı geldin. Bak ben şu an düşün, düşünmek zorunda kaldım.
Ee, düşünmekte sorun, sorun yok yani. Videomuz uzun olabiliyor.
Evet. Hı hı. O zaman ben bunu son soruya kadar bir düşüneyim bakayım.
Ee, şey,
Aklıma gelirse cevaplayayım.
evet, son soru ben size yine sorarım.
Tamam. Tamam.
Ee, bu rolde en çok keyif aldığın nokta nedir?
Ee, kimseden lafını esirgemiyor. Değil mi?
Evet.
Değil mi? Böyle bir herkese bir cevabı var. Çok hazır cevap. Onu seviyorum. Çok eğleniyorum. Kendimden de bir şeyler ekliyorum. Bunu belki izleyenler fark ediyordur. Hemen böyle cevabı yapıştırıyorum.
Evet. Ee, bir de şey soracaktım. Şu ana kadar yayınlanan bölümler, yayınlanan en sevdiğiniz bölüm hangisi? O bölüm. Bu sefer sen
Hmm, bu sefer bölüm.
Hmm. Son bölümümüz diyeyim.
Hmm, yani yedinci bölüm.
Yedinci bölüm.
Hmm.
sekiz reytingi geçtiğimiz bölüm diyeyim.
Hmm. Tamamdır.
Bence çok güzel bir cevap oldu.
Evet. Ee, şey, sette unutamadığınız anı hangisi?
Sette unutamadığım anı şöyle. E, yönetmenim Deniz Can Hoca ile bir iddiaya girmiştik. E, bir bitkiyi tartışıyorduk. Bu bitki ne bitkisi acaba diye. Ben başka bir iddiada bulundum. O dedi ki <laughs> hayır öyle bir şey değil dedi. Ve ben iddiamın arkasında durdum. Sonra öğrendik ki ben kazandım. İddia kazandım. Ee, ve hocam hala iddiasını gerçekleştirmedi. Olsun, canı sağ olsun. Ben yine başka bir iddiaya girer. Onu da kazanır. O, o iddia sonucunu kazandığım şeyi combo yaparım. Nasıl fikir?
Bence de mantıklı.
Unutmam. Sen de hatırlat bir daha hocaya bunu.
Tamam.
Teşekkürler.
Ee, evet, son sorumuz bu da.
Bitti mi?
Evet, şimdi şey soracağım. Ee, şey, sor, cevabını soracağım sorular hangisiydi?
He, bölüm. En sevdiğin sahne miydi?
Evet, bölüm.
He.
Sahne bir de bölüm. Ha, bölüm yer.
Bölümü yedi dedim.
Evet.
En eğlendiğine, eğlendiğime de ne diyebilirim? Hamur açtığım bir sahne vardı. Çok hoşuma gitti orada.
Hangi sahne?
Birinci bölümde.
Ha, birinci bölüm.
Bir miydi, iki miydi? Börek açıyordum annemin evinde.
Ha, siz, ha, ben olanı bilmem de.
Hmm. Sen yoktun. Senin en sevdiğin sahneyi düşüneyim mi?
Ha şey, Tülay. E, Tülay'ın ev, Tülay size geliyordu işte. Arada bir siparişler geliyordu birinci bölümde.
Hı. Heh, Onu seviyorum ve seninle baş başa olduğumuz her sahneyi çok seviyorum.
<laughs> O sahne. Teşekkür ederim.
Eğlendiğimiz, resim yaptığımız, ağladığımız, biz çok iyi paslaşıyoruz, oyunlarımızı konuşuyoruz, fikirler veriyoruz birbirimize. Çok kolay geçiyor seninle çalışıyor olmak. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. İyi ki varsın.
Şey Siz de.
Bitti mi? Bu kadar mı?
Ee, başka cevabınızı vereceğim soru kalmadı. Bu kadar.
Tamam, bu kadar. Tamam.
Evet. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.